Merhaba beyler, gene iyisiniz. Hep kadınlardan konuşacak değiliz ya. Bugünkü konumuz jinekomasti. Peki jinekomasti nedir? Erkeklerde görülen kadın tipi meme büyümesine verilen isim. Zor da söylemesi. Jineko kadından geliyor. Masti meme dokusu demek. Yani kadın tipi meme dokusunun erkekte görülmüş şekli. Aslında yapısal olarak kadın memesi ile erkek memesi aynı. Sadece erkeklerde kadınlara oranla meme dokusu çok zayıf ve işlevsel değil. Peki şunu sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki neden erkeklerde kadın tipi meme büyümesi olur? Bazı yapısal hormonal bozukluklar, karaciğer rahatsızlıkları, yoğun kilo alıp vermeler ve genel olarak da bazı ilaçların kullanımı erkeklerde kadın tipi meme büyümesine sebep olur. Jinekomasti tehlikeli midir?
Hayır. Hayır.
Devam ediyor. Ne böyle şeyler söylüyorum ki? Gelin oturun abicim, gel. Siz de oturun. Gitmek zorunda değilsiniz. Tabii ki jinekomasti bir James Bond filmi değil. Yani yaşamsal bir tehlike arz etmiyor. Onun için hayır. Bazılarında kısacık bir liposuction işlemi yeterli olurken bazılarında gerçekten bir cerrahi olarak o meme dokusunun kesilip çıkartılması, belki yeniden şekillendirilmesi gerekmekte. Jinekomasti tekrar eder mi? Eğer hastalar bu tip bir işlemi cerrahi olarak başarılı bir şekilde geçirdilerse ve sonrasında devam eden rahatsızlıkları yoksa bu işlem onlar için ömür boyu kalıcı. Tabii ki erkekler ağrıya kadınlardan daha az dayanıklı. Bu bilindik bir şey, öge. Fakat e, ne diyoruz? Jinekomasti ameliyatları yüzde doksan ağrısız ameliyatlardır. Çoğunlukla basit ağrı kesiciler kullanılarak hastanın ameliyat sonrası oldukça rahat bir dönem geçirmesi sağlanmakta. E, bazen üç hafta süren hafif bir korseleme uygulaması uyguluyoruz. Çünkü e, şekillendirme işleminin bir parçası olarak devam ediyor. Bu korse sanıldığı gibi böyle balık adam giysilir gibi bir şey değil, merak etmeyin. O kadar sıkıp sizi rahatsız etmiyor. E, yazında, kışında, ilkbaharda, sonbaharda dört mevsimde yapabileceğiniz bir işlem. Anne babalar çocuklarını getiriyorlar on dört on beş yaşlarında ve jinekomasti problemi olduğunu söylüyorlar. Bizim için ergenlik çağında görülen jinekomastilerin yüzde yetmiş beşi doğaldır ve bunların yüzde doksanı çok rahatlıkla bir şekilde ergenlik sonunda kaybolacaktır. Beyler, jinekomasti işlemi sanıldığının aksine çok ciddi bir problem değildir. Gayet rahat çözülebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Geçmiş, geçmiş olsun.